Üstadımız Hazretleri akıl ile nakil tearüz etse akıl esas, nakil tevil edilir diyor. İşte o sizin kendi aklınızı düzeltmeniz olur. Aklı doğru yerde kullanmanız olur. Siz İslam hakikatlerini öğrendiniz. Marifetullah'a erdiniz. Rabbinizin leyse kemislihi şeyün. Yaratılmış hiçbir mahluka benzemediğini anladınız. Sanat ile sanatkarın aynı türden, aynı nevden olamayacağını, aynı özelliklere sahip olamayacağını anladınız. Saatle saati yapanın, sobayla sobayı yapanın aynı özelliklere mahkum olmadığını anladınız. Şimdi karşınıza bir ayet-i kerime geldi. Ney? Onların eli, Allah'ın eli onların eli üzerindedir ayeti geldi. Burada ulemamız aklını dosdoğru kullanmış, o akıl akıl olması lazım diyor üstadımız zaten. O meselenin ihtisas erbabı, her akıl değil. İhtisas erbabı aklını dosdoğru kullanmış. Demiş ki Allah elden münezzehtir. Öyleyse burada Allah'ın kudreti murad ediliyor demiş. Ve burada akil, akıl ile nakil, nakil zahiren tearüz ettiğinde akıl esas alınmış, nakil tevil edilmiş. Mesela ahir zamanla ilgili aleyhissalatü vesselam Efendimizin ihbaratı gaybiyesinde, yani kıyametten önce Deccal gelecek, işte Süfyan gelecek diye tarif ettiğinde o Deccal'i ve Süfyan'ı eli delik olacak diye tarif etmiş. Elbette bir insanın eli delik olmaz. Burada onu tevil edeceksiniz. O akıl akıl olması lazım. O akılla tevil edeceksiniz. Tevil ederken ulemamız demiş ki burada bu dehşetli, bu tahripkar şahısların çok müsrif olacaklarını, Allah'ın insanlık için yarattığı nimetlerin kıymetini bilemeyeceklerini, bir taraftan menfaatperest, bir taraf bencilken bir taraftan da onların kıymetini takdir edemeyeceklerini işaret ve ifade buyuruyor hadis-i şerif demişler.